Vurduğun her yerden gül biter sanma. Sen beni ilk defa yaralamadın. Ben sana kul köle olurdum ama sen bana bir günlük yar olamadın. Bu kadar yüklenmek var mı susana? Yerimde olup da çıldırmasana. Ben gönül köşkümü açtım da sana. Sen sokak kapını aralamadın. Hançerle, mavzerle yıkılmazdım da. Süründüm aklımı senle bozdum da.